Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survivor 3. bölüm oynuyoruz. Yanımda Kerem var. Merhaba Kerem.
Merhaba Ufuk.
Evet arkadaşlar, bugün bu bölümde sizlerle madene ineceğiz. Hadi başlayalım Kerem.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Şurada hemen maden vardı.
Evet.
Evimizin yanında.
Ay arkadaşlar düştük.
Evimiz.
Kerem. Gel Kerem.
Hadi gidelim. Dikkat et.
Işık var mı Kerem?
Işık var ve şansımıza hemen
Evet. Demir.
kömürleri kastı.
Tamam Kerem. Demir ve kömür bulduk arkadaşlar. İlk madenden böylesi. Bir dahaki bölümlerde madene indiğimizde nasıl olur acaba?
Evet arkadaşlar, topladığımız madenlerle kendimize elbise, zırh, ondan sonra otomatik sistemler yapacağız. Yani yine kömür bulduk. Alabildiğimiz kadar kömür almamız lazım.
Evet arkadaşlar, Kerem'in dediği de doğru.
Ayrılmamamız lazım, kaybolmamamız lazım.
Evet. Evet arkadaşlar, kömür bitti. Bakalım başka.
Ufuk yanıma gel kömür bittiyse.
Tamam, geliyorum hemen. Arkadaşlar bakalım. Evet. Yine kömür var burada arkadaşlar. Kerem sanki. Evet Kerem demir buldum.
Kaz onları.
Tamam.
Fazla aşağı inme, buraya gel hemen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine kömür bulduk. Evet arkadaşlar, 5 tane demir, 29, 31 tane de kömürümüz var. Geliyorum Kerem.
Hiç gelme, bitti kömürler.
Tamam.
Aşağı indim mi yoksa?
Çok fazla inmedim de ışığım olmadığı için.
Gel o zaman. Evet, tekrar demir.
Tamam.
Gel yanıma.
Sen ışık koyabilirsen çok güzel olur.
Buradaki kömürleri kaz. Ben de bir aşağıyı kontrol edeyim.
Tamam.
Aşağısı boş bir yer zaten.
Zaten madene indiğinizde sadece sağınızda ve solunuzda oluyorlar. Evet arkadaşlar, bu arada Kerem demir buldu.
Evet. Demir buldum.
Arkadaşlar dediğim gibi madene indiğinizde kömür, elmas, demir yanınızda ve yukarıda da olabiliyorlar. Bakın yukarıda ben kazdım hepsini arkadaşlar.
Kömürleri kazdıysan yanıma gel.
Geliyorum hemen.
Gel buraya.
Kerem fazla gitmeyelim ki evimizi kaybederiz.
Burada.
Bakayım, tamam. Arkadaşlar 43 tane kömürümüz var.
Evet arkadaşlar, yine demir buldum.
Evet. Kaç tane demirin oldu Kerem?
Bakacağım, sayacağım biraz. 17 tane.
5 tane demir. 50 <laughs> tane de kömürüm var. Arkadaşlar ne gördüğü gibi.
Ufuk gel, o kadar kömür yeter. Gel benimle.
Bence de yeter. O yüzden geliyorum ben yanına.
Gel benimle.
Meşaleyi kırdım. Ben şuraya bir bakacağım.
Baktım arabaya gel. Kardeşim.
Tamam. Önümü göremiyorum ben şu anda. Bak koysam. Tamam.
Burası da geride.
Tamam. Evet Kerem, kömür buldum.
Topla.
Hemen hemen çekil. Arkadaşlar şimdi Kerem çıkalım mı?
Aşağıya doğru kaz.
Ben çıkacağım Kerem.
Neden?
Riski almamak için.
Yapıp koyuyorum oralara da bakalım.
Tamam.
Gitmediğimiz yer kalmadı.
Buraya da koy. Buraya gitmedik daha.
Bakın ha, burada demir var.
Evet, demir buldum. Bir tane.
Kadar şeyde var. Demirleri topla.
Kömürün üzerine koymuş meşaleyi Kerem.
Şimdi
Evet. Kerem. Tamam, bir şey yok. İlerleyen bölümlerde bir kişi daha eklenecek. Bu da çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Evet arkadaşlar, şimdi eve çıkacağız ve demirleri fırına koyacağız ki işimize yarasın. Kerem, takip ediyorum seni şu anda. Sen git. Evet Kerem, ben düştüm. Kerem geliyorum. Evet arkadaşlar, eve çıkıyoruz. Kerem sen çıktın herhalde. Evet arkadaşlar, evimizin içinde bir değişiklik oldu. Mutfak yaptık. Bir saat tanıtayım size ama öncelikle uyuyalım ki sabah olsun. Kerem yataklar nerede? Yataklar sende mi?
ben de
Tamam, gel kur. Uyuyalım.
Evet arkadaşlar, ben demiri koyayım fırına Kerem.
Evet.
37 tane kömürümüz var. Bir 64 bir de 37'lik kömürümüz var. Aslında Kerem bunu koymasak da öyle olmuyor. Kerem yatakları koy, uyuyalım artık.
Bekle.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.